Müzesi'ne geldik. Ama çoğu yerde fotoğraf çekilemiyor. Video çekmek için de zaten çok hızlı ilerliyorsun ve adam çok bozuk bir Türkçe konuşuyor. Onu yakalamaya çalışıyorsun. Ama bir tane Tutankamon'a oda yapmışlar. Adamın mezarı altında. Adam da değil gerçi, çocukmuş da. İlk katta babaannesiyle dedesinin heykeli var. İkinci katta anneannesiyle dedesinin heykeli var. Şu an ikinci kattayız. Nil Nehri.
Piramidi dobbiamo pagare al 18 euro a persona? No, scusami, oggi è diventato dal primo giorno dalla 20, 25 è diventato 1500, scusami, quasi 30 euro per vedere niente.
Şu an Büyük Gize Piramidinin olduğu yere geldik. Burada diğer iki tane daha piramit var. Orta boy ve bir küçüğüymüş. Turumuzla birlikte gidiyoruz. Oralara da isteyen yürüsün, isteyen faytona binsin, isteyen ata binebilir, deveye binebilir dediler. Deveye binmek en mantıklısı dediler. Zaten hayvan geçebiliyormuş bir yerden sonra, arabalar geçemiyormuş. Evet arkadaşlar, piramitlerdeyiz. Dünya harikaları listemizi Betül Hanım'la dolduruyoruz. Sırada ne var?
Sırada İtalya
<laughs> Şöyle sağ salim varalım da. <laughs>
Floransa'daki Davut heykeli.
Davut heykeli.
Oraya gideceğiz. Orada 321 basamak mıydı neydi? Basamaklı bir merdiven var. O basamağı çıkacağız.
En tepesinden şehir manzarasını izleyeceğiz. Bu bir dünya harikası mı değil mi bilmiyorum ama benim için bir dünya harikası.
Harika bir yer. Ya şu şeyi göstermek istiyorum size. Karşı tarafta bir Sahra Çölü'nün mükemmel bir manzarası var. Burada Sphinx yapısı var. Aslan vücudu, insan kafası. Buna diyorlar ki insanın aklını aslanın gücünü alsın diye böyle bir yapı yapılmış. Piramitler de burada.
Orijinal. Yukarıda bakarsınız iki çizgi var. Yatay ve dikey. Hem yatay hem de dikey, bu yüzden bu orijinal. Ama fake olursa sadece bir çizgi var. Sadece yatay ya da sadece dikey. Ama burada hepsi orijinal. Bak. Güçlü, bozulmaz. Harfler ve bir tut yazar kamerası bu iki güzellik kamerası.
ممكن سمحتوا Без флаша, пожалуйста. الستارة يا جماعة.
Bu ışık kapatınca ikisi cennet anahtarı.
الستارة يا جماعة.
Bu piramitler ve bu ikisi cennet anahtarı oluyor.
Without flash, без флаша, пожалуйста.
طب يا جماعة ممكن الستارة لو سمحت؟
يا جماعة حد يقفل الستارة، خلينا نخلص.
هي الناس ما عندهاش مخ ولا ايه؟
Evet arkadaşlar, şimdi otelimizden çıkışımızı yaptık. Ama uçağımıza daha birkaç saat var. O yüzden biraz daha çarşıda dolanıp vakit geçireceğiz. Sonrasında uçup İstanbul'a, oradan İzmir'e, Türkiye'ye dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Bu benim Mısır turundaki, yani Mısır'daki son videom olur diye düşünüyorum. Son olarak KFC'ye gittik. Karnımıza normal bir yemek girsin diye. Ve buraya özgü bir lavaş stili var. Ve çok yavan. Yani genel olarak burada şavarma diye bir dürüm yapıp böyle aynı bu sistem yapıyorlar. O falan tatsız tuzsuz bir şey bence yani. Bizim Türk yemeklerinin yanında çok güzel diyemem yemekleri için.
Bildiğin tuzsuz lavaş.
Şimdi yemekler için genel düşüncemiz böyle. Hava durumu için de bugün hava çok güzel ve biz bugün dönüyoruz. <laughs> Ama bugüne kadar soğuktu. Özellikle dalış yaptığımız gün yani böyle hipotermi falan geçirmiş olabilirim. Yani çenem titredi böyle saatlerce mahvolduk. Ama en güzel günlerden biri de o gündü. Çok keyifliydi. Genel değerlendirme alacak olursak. Ha, kedi geldi. Mısırlı kedi. Gel. Ne yiyeceksin?
İlk kez kara kedi gördüm burada.
Aa.
Hep kediler şeydi çünkü.
Hı.
Sarı.
Burada her şey için pazarlık yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama
No, gelme.
fix price diye bir yer vardı. Yani sabit fiyatlı. Şunları aldık oradan. Böyle portakallı ve naneli bir gazoz gibi bir şey. Güzel. Bir de şöyle bir şey aldık. Bu da bubble tea gibi bir şey sanırım. Bilmiyoruz. Bunu arkasından içmek için aldık. Koy.
Sütlü.
Hı, sütlü.
Böyle yani. Genel olarak tatilimize 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Tatile kesinlikle 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü genel olarak mükemmeldi.
Hı hı.
Sadece Kahire yolculuğu biraz zorluydu benim için. Onun haricinde hiçbir aksilik yaşamadık. Yani Kahire yolculuğunda bile boşluklar hep bir şekilde tamamlandı.
Şimdi Şarm'a gidecekseniz kesinlikle gelin. Çok keyifli bir yer. Yani ocağın birinde dalış yaptık arkadaşlar. Hani bu mevsimde de yapabiliyorsak her mevsimde yaparsınız. Biz yapabiliyorsak <laughs> her mevsimde yaparsınız. Şarm'a gelmenizi tavsiye ederiz. Ama Kahire'ye gidecekseniz detaylı bir araştırma yapın. Yeni müzeye gidin. Piramitlerde daha fazla zaman geçirin. Biz içine girmedik. Çok bir şey yok dediler. Bir de 30 euro dediler o yüzden. Ama girebilirsiniz yani daha kültürel bir tur için. Luxor'a gidebilirsiniz. Biz yani orası çok artık uzak kalıyordu. Alakasız kalıyordu bize. O kadar yani geniş bir bütçemiz de yoktu. Vaktimiz de yoktu. Bu kadarını yapabildik. Ama ben de 10 üzerinden 10 veririm yani. Şimdiye kadar hayatımda yaptığım en güzel tatillerden biriydi. Hele Bedevi gecesi, işte private turlar falanlar filanlar.
Ve biz çok şanslıydık.
Haha. <laughs>
Yani hani anlaştığımız şirket olsun, otel olsun. Mesela bu otelde kimse yer bulamıyormuş. Normal çok hesaplı bir otel. Öyle çok aşırı aşırı lüks de bir yer değil.
Sudan ucuz. Ben yazacağım aşağıya fiyatlarını.
Ve biz bulduk.
<laughs>
Sonra anlaştığımız tur şirketi bize çok güzel olanaklar sağladı.
Tur şirketimizi de yazacağım.
Diğer insanlarla karşılaştığımızda herkes çok şaşırdılar mesela.
Hı hı.
Daha çok vermişler. Böyle Türk insanlarla anlaşmalarına rağmen. Bizimki de Türk halbuki. Yani şanslıydık da. Böyle aç kaldığımız zamanlarda birileri bize yemek verdi falan.
Aha.
Böyle Türklerle karşılaştık.
Kahire'ye giderken otobüste suyumuz, yiyeceğimiz falan kalmadı.
Şanslıydık bence.
Yeterince almamışız yanımıza. Sonra kadın dedi ki, "Oo bizde çok var, alın lütfen lütfen" dedi. <laughs> Bir poşet böyle ne breakfast box kahvaltı kutusu verdi böyle bir poşet.
Bir poşet box, kahvaltı box'ı verdi bize.
Bayağı bir şey vardı içinde. Meyvesi, yiyeceği, içeceği. Çok güzeldi. Allah razı olsun onlardan. Gerçekten o kadar güzel hayır dualar alıp gelmişiz ki buraya. <laughs> Allah iyi insanlarla karşılaştırdı. <laughs> Güzeldi ya. Çok güzel. Bir de yeni arkadaşlarımız oldu bir sürü. Yabancı. <laughs> Türk. Çok yavan ya. <laughs> Ama açım.
KFC değil bu. Değil yani.
İçecek güzelmiş Allah'tan. Aa, benim ketçapım vardı. Ay, neyse arkadaşlar. Herhalde bu son videom olur. Bir dahaki gezimize dek görüşmek üzere.
I'm going to make a YouTube video for my friends. Would you like to say anything? Can I show you?
Ah, okay.
Okay.
Yes.
Yes. What would you like to say? <laughs> Do you want to say anything to my friends?
Ah,
You want to say anything to my friends?
come to Sharm.
<laughs>
Yeah, <laughs> it's very beautiful and very safety and very clean.
And yeah.
Yeah, this is International Congress Center for Presidents.
Uh-huh. Uh-huh. Do you know any Turkish words? Merhaba.
Yeah, merhaba, efendim.
Efendim.
Tamam.
<laughs> Tamam. Kulli tamam. We learned.
Tamam.
<laughs> Okay, thank you. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir şey anlatacağız. Burada çok enteresan bir sistem var. O da sistem olmayışı. <laughs> Öncelikle havaalanına ilk giriş yaparken işte Mustafa abi bizi bırakırken polisler çevirdi ve dedi ki arkanızdaki yolcularınız Türk mü? Ondan sonra böyle baktı, pencereden baktı baktı bizi göremedi. Sonra pencereyi açtırttı. Bize baktı, baktı, baktı. Tamam dedi. <laughs> Sadece Türküz diye merak ettiği için bakmak istemiş. Sonra sorduk. Gerçekten yani hiçbir sebebi yok, hiçbir amacı yok. Sırf merak. <laughs> Sonra geldik buraya.
Burada Türkleri çok seviyorlar.
Çok seviyorlar. Mısır'da bayılıyorlar Türklere. Türk kızları o Nefertiti çok güzel falan yapıyorlar yani böyle. Neyse. Burada yine güvenlik standart kontrollerinden geçtik geçtik. En son abi gelirken son kontrolden de geçince böyle ayakkabılarını falan çıkarttık. Her şeyi yaptık. Random kontrol diye bir şey koymuşlar. Gerçekten ismi bu yani, random kontrol. Kafasına göre çeviriyor. Bir tane kız çevirdi bize. Kız böyle durmaksızın konuşuyor ama Arapça. Asla anlamıyoruz.
Kendi kendine.
Russian dedi, hayır Türk dedik. Ondan sonra devam etti böyle ama susmuyor yani. Sırf Arapça konuşuyor. Biz anlamıyoruz. Ve rastgele böyle çantamızdan bir şeyler çıkartıyor, çıkartıyor, bakıyor ve eleştiriyor.
Söylediği şeyler de tamamen bizim eşyalarımızla alakalı yorumlar.
Evet. Heh, onu anlayabiliyorsun beden dilinden yani.
Kendi kendine espri yapıyor. Yani hani ve çantamı açtı, içinde parfümümü gördü.
Dalga geçiyor bizle. İşte.
Aa bu nasılmış der gibi bir şeyler diyor tabii biz anlamıyoruz.
Heh, evet. Biz anlamıyoruz da.
Kokladı, geri koydu. Ondan
Aynen. Baktı koydu, beğenmedi. <laughs> Ondan sonra benim çantamı açtı. Benim çantamda da yiyeceklerimiz vardı. Bavuluma sığmamıştı.
Senin çantanı görünce bir sırt çantası var, bir el çantası.
Ha.
El çantasına baktı, sonra sırt çantasını görünce böyle yaptı. Oo yaptı böyle. Sonra bir şeyler söyledi.
Kulli bir şey dedi. Kulli'nin biz çok...
Siz Mısır'ı külliyen topladınız gidiyor musunuz gibi bir şey dedi muhtemelen.
Heh. <laughs> Evet, evet. Ondan sonra işte çantanın içinde yiyecek poşetini aldı. İşte biz diyoruz ki acıkırız diye işte atıştırmalık snack falan bir şeyler aldık diyoruz. Noodle çıkardı, gösterdi, böyle yaptı. Hani <laughs> ne alaka?
Ama o noodle'ı ben Türkiye'den götürmüştüm.
Evet, Türkiye'den götürdük. Otelde mi bırakalım, çöpe mi atalım yani?
Evet, getirmiştim.
Geri götürüyoruz.
Acıkırsak, beğenmezsek
Allah Allah. Ki bu arada açıktık. Biz yani o anı videoya çekemedik ama bir ara otelde 5 dakikamız vardı.
var, videosu var.
Ama o dik video, buna koyamam. Küçük belki koyarım. Otelde 5 dakikamız var. Açız. Diğer tura yetişmemiz lazım. O 5 dakikanın içinde hem bütün işlerimizi halletmemiz lazım yani, tamam mı? Yiyecek bir şey de bulamadık. Oteldeki yemek saati dolmuş.
Öğle yemeğinin süresi dolmuştu.
O 5 dakika içinde biz işte birer kase rica ettik, birer çatal rica ettik. Onun içinde hemen kettle'da su koyup böyle <laughs> hızlı hızlı noodle yedik içtik böyle kaseden. Öyle yetiştik. Böyle işte yani. Çok enteresan, çok enteresan olaylar olmaya devam ediyor.
Evet. Mısır'da aç kalınca biz aceleyle gitmemiz lazım. 3 dakikamız var. Ve akşam yemeği bitmişti biz geldiğimizde.
Öğlen.
Öğle yemeği pardon. Ve biz de onlardan su alıp kase alıp Türkiye'den getirdiğimiz sebzeli noodle'ları <laughs> yiyor.